Alo.
Alo.
Buyurun.
Ha, günaydın hanımefendi. Bu sarı sayfalardaki ilanınızı gördüm gazetede.
Hı hı.
Bir 96 model arabanız Opel galiba, değil mi?
Evet, Opel.
Opel.
Opel Corsa.
Opel Corsa.
Hı hı.
Satılık veya takas demişsiniz.
Evet.
Şimdi ben takas yoluyla değiştirmek istiyorum yani benim arabayı da sizinki bana tam uygun 96 model Opel Corsa. Benimki 94 model Toyota'm var.
Hı hı. Toyota'nız var, evet.
Evet, sizinki Opel Corsa, benim Toyota'm Corona.
Hı hı. 94 model mi dediniz?
94 model benim Toyota'm Corona.
Yalnız yani 90...
Opel Corsa değil mi sizinki?
Evet, Opel Corsa.
Opel Corsa sa benim Toyota'm Corona.
Evet. Yalnız bana göre biraz eski 94 Toyota.
Ne arıyordunuz siz? Yani neye bakıyordunuz?
Yani
Arada fark varsa benim Toyota'm Corona. Yani ben kapatabilirim. Üste yani.
bence biraz...
Opel Corsa değil mi?
Evet, Opel Corsa.
Benim Toyota'm Corona.
Anladım beyefendi ama bana göre biraz eski yani Toyota. 94 model eski.
Ne renk sizin Opel Corsa?
Sarı.
İçi?
Siyah.
E tamam, benim Toyota'm Corona.
Anladım sizin Toyota'nız olduğunu ama...
Ne arıyordunuz siz? Ya Toyota mı aramıyordunuz? Başka bir şey. Çünkü benim Toyota'm Corona.
Yalnız ilgilenemeyeceğim ben bunun. 94 model bana göre çok eski beyefendi.
Daha yeni bir model mi arıyordunuz?
Tabii daha yeni düşünüyorum ben.
Mesela ne? Benim Toyota'm Corona.
Yani niye hep aynı lafı söylüyorsunuz ki? Toyota, Toyota. Anladık, Toyota'nız var.
Sizin Opel Corsa. Benim Toyota'm da Corona.
Tamam anladım, sizin de koronanız var yani ama yani ilgilenemeyeceğim galiba.
Corona.
Anladım beyefendi, Toyota Corona.
Evet.
Anladım. Bunu defalarca tekrarlamamıza gerek yok yani.
Ama sizinki Opel.
Evet, Opel Corsa benimki de.
Opel Corsa, benim Toyota'm Corona.
Tamam beyefendi, bunu anladım.
<coughs> Pardon. Neymiş?
Efendim beyefendi. Alo.
Alo. Neymiş?
Ne neymiş beyefendi?
Sizin Opel Corsa, benim Toyota'm Corona. Neymiş? <coughs> Pardon.
Beyefendi dalga mı geçiyorsunuz benimle?
Evet.
Evet diyor ya.
Alo. <laughs> Dayanamayacağım. Alo.
Alo.
Sevgi. Senin <laughs> telefonunu arkadaşın Aylin verdi. Opel Corsa varsa benim Toyota'm Corona. Ben Cem Gemini.
İnanmıyorum. <laughs> Siz delisiniz. <laughs>
<laughs> Opel Corsa, Toyota'm.